Kim itecek?
Sen it aşağı.
Ben mi?
Hı hı.
Git. Bir dakika. Peki ya bu şerefsiz beni aşağı çekerse? Ha? Adi herifler.
Şey... Peki o halde onu kim itecek?
Oyuncu yüz yirmi beş direnmeye devam ederse onu elemek hiç de kolay olmayacak. <laughs> Kim kendini ateşe atacak acaba?
Hiç vaktimiz kalmadı. Biri o çocuğu itmezse geberip gideceğiz.
Ha siktir ya.
Çekilin.